Size vermek.
Sağ olun.
Gökhan Çiçeği, bütün basın mensubu arkadaşlarıma da sizlere hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kuruluşundan itibaren orada görev alan arkadaşlarım başta olmak üzere bütün üyelerimizin bölgemize ne kadar katkı verdiğini takip ediyoruz ve biliyoruz. İnşallah bundan sonra da bu dernek çatısı altında gerek İskenderun'a gerek bölgemize daha iyi katkılar sunacağına inanıyorum. Size hayırlı uğurlu olsun.
Ve e, İskenderun'umuza ekonomik anlamda, istihdam anlamında e, ve ekonomik işbirliği anlamında bir şeyler yapmak üzere yaklaşık yüz yüz on e, iş adamı bir araya gelerek bu derneği oluşturmuş olduk. Nisan ayında kurduk derneği bizi resmi olarak. E, on bir kişilik bir yönetim kurulu e, üyemiz var. elli dört kurucu üyeyle kurduk ve şu anda yüz yüz on civarında da üyemiz var. Amacımız bölge ve özellikle de İskenderun. Akdeniz dedik. Akdeniz çünkü sadece burada kalmayacak bu hizmetlerimiz inşallah. Bunu Antakya'ya, e, Antalya tarafına, Mersin'e, Adana'ya vesaire yaymak istiyoruz. Yani Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş Adamları Derneği olarak böyle bir uzantı içerisinde olmak istiyoruz. İşbirliği içinde olmak istiyoruz ekonomik çevreyle ve <clears throat> inşallah e, İskenderun'umuza yararlı olmaya çalışacağız bu anlamda.
İnşallah. İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de basının bize verdiği destekten dolayı bütün basın arkadaşlarımıza, basında görev alan arkadaşlarımıza şahsınızda teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Hakikaten bize destek verdiniz. Bizim çalışmalarımızı izlediniz. Ee, ve dolayısıyla bizi de basına taşıdınız, kamuoyuna taşıdınız.
Sağ olun.
Bundan dolayı da sizlere yapmış olduğunuz katkıdan ve destekten dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Kuruluş anısına yapmış olduğumuz bu paketi sizlere takdim etmek istiyoruz.
Abi. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Kabul buyurursanız.
Cemiyetimizden gidelim saklayacağız. Teşekkür ederiz.